Hayranlar Köyü'nden muhtarım. Yangını duyar duymaz hemen geldik. Daha bekliyoruz yani soğutma çalışmaları. Yetkililere çağrım yok. Yani herkes koşuyor.
Biz şimdi Kayabaşı Köy muhtarı telefon etti bana. Ben Kayabaşı'yım. Hayranlar muhtarıyla birlikte görüşmüşler. Hayranlar muhtarı acil beni aradı. Ben de hemen geliyorum dedim. Anında geldik yani yola çıktık. Tankerimizi taktık da. Traktörümüzden beraber. Yangın bölgesine geldik hep beraber.
Muhtarımızın teşvikiyle işte beraber Yaşar abi çağıraraktan tankerimizle beraber yardım alanındayız şu anda. Gerekli müdahale su getirdik işte tankerlerle, onları gerekli müdahale yapacağız birazdan. Şu anda soğutma aşamasındaymış. Şu anda helikopterlerin müdahalesiyle şu anda soğuma aşamasında, yani soğutma aşamasındayız şu anda. Yani yangın büyük ihtimalle kontrol altına alınmış zaten.
Bak buraya kadar sınır alacağız. Zirveye çıkacağız. Sağlı, sollu, tamam mı? Soğutma işlemine geçeceğiz artık. Tamam.